Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne diyeceğim bilemedim şu an. Yani harika bir kahvaltı hazırladım. Onları yemeyi düşünüyorum. Siz eğer kahvaltı ediyorsanız iyi kahvaltılar, ne diyeyim. Neyse başlayalım. Benim harika dostlarım. Evdeki hiç kimse beğenmedi. Ne yazık ki sadece ben yiyorum. <laughs> Arada bir, bir tane falan yediler de ben çok lezzetli. Onlar ağzının tadını bilmiyorlar. Bence güzel kahvaltı olacak. Sütümüz organik demek isterdim ama değil. Ceviz. L G S'ye girdim bu sene. L G S'den önce bir kaç avuç, yani bir net üç dört kilo ceviz yemişimdir. Son üç dört gün önce ama. Bilmem, inanıyorum yani beynimizi çalıştırıp bir şeyler yapacağına. Yiyin ya, ne de olsa sağlıklı. Genel tatlı olan kahvaltılar daha çok hoşuma gidiyor. Mesela bir ara pankeki tamamen takmıştım. Sabah akşam pankek yiyordum. Pankekin her çeşidini denemiş olabilirim. Tarçınlı, kakaolu, çilekli, muzlu.
Kahvaltıda genel zeytin peyniri yemesini sevmiyorum. Güzel oluyor, lezzetli falan da. Sağlıklı. Ama böyle tatlı şeyler yemesi daha eğlenceli. Ve daha lezzetli geliyor. Şimdi ne yazık ki kayısım yetmedi. Onun için biraz daha kayısı alacağım. Kayısı da çok lezzetli. Ben yaz meyvelerinden en güzellerinden biri bu. Ben yaz meyvelerinin hepsini severim zaten. Kış meyvelerinden daha lezzetliler.
Arkadaşlar hepsini bitirmek isterdim ama bayağı doydum. Onu bitirmeden demeyeceğim. Onun için bunu arada yemeyi düşünüyorum. Arada yiyeceğim yani kısaca. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, abone olmanızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.